Merhabalar, ben Doktor Gizem, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün size kuru öksürükten bahsedeceğim. Kuru öksürükte bizim için en önemli olan şey hasta polikliniğe geldiğinde süresini sorgulamaktır. Kuru öksürük üç haftanın altındaysa biz bunu akut öksürük, üç sekiz hafta arasındaysa subakut öksürük, sekiz haftanın üzerinde ise kronik öksürük diyoruz. Postnazal akıntı en çok görülen öksürük sebebidir. Burundan başlayıp akciğere doğru olan akıntılarda inflamasyona, orada bir hassasiyete sebebiyet veriyor ve öksürük oluşuyor. Geceleri daha fazla görebiliyoruz bu öksürükte. Postnazal akıntıya bağlı öksürüğü biz kendi kendine geçmesini bekleriz. Bir diğer öksürük sebebi ise reflü. Reflüde de gene mide asitinin boğaza doğru gelmesiyle orada gene bir tahrişe sebebiyet veriyor ve öksürüğü tetikliyor. En önemli öksürük sebeplerinden biri de astımdır. Astımda tek başına izole bir şekilde öksürük görmeyiz ama yanında mutlaka bir hırıltılı solunum olur. Nefes darlığı, hastanın eforla artan nefes darlığı şikayetleri eşlik eder. Gene astımda da geceleri şikayetleri daha fazla olur. Daha uzun süre ve daha ataklar şeklinde görebiliriz astımda öksürüğü. Tabii çok önemli öksürük yapan hastalıklar da var. Bunlardan bir tanesi akciğer kanseri, bir tanesi KOAH diye bildiğimiz kronik obstrüktif akciğer hastalıkları ve interstisyel akciğer hastalıklarıdır. Bu tarz durumlarda ileri tetkikler yapıp hastalığın, öksürüğün nedeninin araştırılması gerekir. Göz önünde bulunması gereken bir diğer şey de tansiyon ilaçları. Tansiyon ilaçları değişim olduğunda başlayan öksürükte bazen bu tansiyon ilaçlarının yan etkilerinden dolayı da görebiliyoruz. Buna dikkat etmek gerekir. Hastaların bunu özellikle belirtmesi gerekir. Gereğinde bu tansiyon ilaçlarının da değiştirilmesi gerekir. Görüldüğü gibi biz aslında öksürüğü tedavi etmiyoruz. Altında yatan hastalığı bulup ona yönelik tedaviler başlıyoruz. Mutlaka uzun süren öksürük şikayetlerinizde de bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmanızı öneririm. Sağlıklı günler dilerim.